Cross pas Hidayet'ten Ufuk'a. Ufuk'tan bir cross pasta Kerem'e. Çok güzel bir atış ve basket Hidayet'ten. Evet, üçüncü üç sayılık basketimiz. Yüksek posta Mehmet. Mehmet'in basketi. Evet, Mehmet'in de bir özelliği. Yüksek posta gerçekten çok başarılı. Çok güzel hareketler Kerem'den. Nefis de bir asist diyelim buna artık. Oldu, evet. Evet. Asist oldu. Asist oldu. İbrahim'in basketi. Son 43 saniye, 42 saniye. Çok güzel bir pas. Ve bu güzel pası da Asım Pas turnike ile değerlendiriyor. Son 9 saniye, 8 saniye, skor 57-42. Bir de atış kullanıyor Kerem. Girmedi atışı. Son 2 saniye, 1 saniye. 3 sayılık atış mı? Hayır, hayır. Basket geçerli değil. Ve Türkiye Bosna Hersek'i 57-42 mağlup etme başarısını gösteriyor. Ve böylece basketbol milli takımımız Avrupa Şampiyonası finallerine Bosna Hersek galibiyetiyle çok güzel bir başlangıç yapıyor.